Melis, Melis koş koş koş. Salona Spiderman gelmiş, ortalığı talan etmiş ya.
Ne?
Çabuk onu çıkartalım evden.
Ya of ya.
Koş, evet. İşte burada. İşte burada Spiderman. Baksanıza dağıtmış ortalığı. Atıyor, hala atmaya devam ediyor oyuncakları. Ya Spiderman yapma. Yapma Spiderman. Sen nereden geldin? Nasıl girdin evimize Spiderman? Evimizden çık. Ya dağıtma ne olur oyuncaklarımızı dağıtma. Spiderman. Baksana etrafı dağıtıyor. Dağıtmaya devam ediyor. Spiderman ne olur bize acı. Yapma. Spiderman. Etrafı talan ettin. Nasıl toplayacağız biz? Sen kötü insanları kurtarırsın. Kahramansın. Oyuncakları dağıtmazsın ki. Ne yapıyorsun Spiderman? Spiderman. Spiderman kurtar bizi. Melis gel gel Melis.
Geldim, geldim, ne oluyor?
Melis.
Spiderman yapma.
Melis, Melis.
Yapma Spiderman.
Onları tekrardan toplamalıyız. Ortalığı karıştırmış bu Spiderman.
Çok kızacaklar bize.
Çabuk at. At içine tekrardan. Spiderman. Spiderman.
Ne yaptık?
Onları atma dışarıya. Yapma ya. Yapma Spiderman. Evet bari o ineğimizi kurtar. İne, inek mö'yü kurtar.
Aa, aa, ne yapıyorsun?
İnek mö'yü aldı kaçıyor. E, inek mö'yümüzü getir.
Spiderman ne yapıyorsun?
İnek mö'yümüzü getir.
Gel buraya.
Spiderman geliyorum şimdi seni yak-
Ya Spiderman, ya Spiderman.
Yakalayın onu. Yakalayın onu.
Spiderman ver oyuncağımı.
Yakalayın onu. Yakalayın. Onu yakalayın. O inek mö'yü getir. O inek mö'yü bizim her şeyimiz. En güzel oyuncağımız. O inek mö'yü getir. O inek mö'yü getir.
Getir. Ne yapıyorsun Spiderman?
Spiderman. Spiderman sakın ağ atmasın. Ağ atabilir. Ağ atabilir. Ağ atmasın. Ağ atıyor. Ağ attı bize. Çekil. Ağ. Ağ. Ağ atıyor. Sana mı atıyor? Ağ at bakayım. Ağ attı. Ben A'ya sarıldım. Ben kımıldayamıyorum artık Melis, sen de. Sen yakala Melis. Spiderman nerelere çıkıyor?
Nerelere çıkıyorsun?
Oo, yakalamayalım diye nerelere çıkıyor? Hareketlere bakın.
Oh,
Spiderman'in hareketlere bakın ya. Şu inek möğümüzü ver bari ya. İnek möğümüzü ver, ondan sonra git ne olur.
evet. Spiderman.
Ağlarından ben yakalandım. Ben hareket edemiyorum.
Ee, kurtaramıyorum ben de.
Ben hareket edemiyorum. Yani bu Spiderman'in hareketlerini ben hiçbir şey yapamıyorum. Hiç hareket edemiyorum.
Spiderman ver ne olur. Spiderman hayır yapma.
Evet. Yine inek möğümüzü ver ne olur, inek möğümüzü ver ya.
Ver ne olursun Spiderman.
İnek möğümüzü ver.
Ne olursun ver.
İnek möğümüzü ver. İnek möğümüzü ver. Ya ben bu Spiderman'i bir yerden tanıyorum sanki ya. Ya ben yani böyle hiç yabancı gelmedi bana.
Evet ya, ben de sanki
Acaba kim? Yakalayabilirsek açabilir miyiz acaba? Maskesini açabilir miyiz acaba?
yakalayacağım.
Maskesini açabilir miyiz acaba?
Hayır. Gel buraya.
Maskesini <laughs> açabilir miyiz acaba?
Maskesini açacağım.
Ben yakalayacağım onu. Ama ben kımıldayamıyorum. Ağlarını attı bana. Benim yakalamam lazım.
Gel buraya.
Ay, gelme, yakınıma geldi. Yakınıma geldi. Yakınıma geldi. Gel, gel, gel.
Gel buraya.
Gel, gel, gel. Spiderman. Anladın mı bu Spiderman'i? Ben bunu tanıyorum bir yerde. Ee, sakin ol.
Bakalım kim?
Sakin ol, şu maskesini çıkartalım da görelim kimmiş o.
Çıkartacağım. İpek.
İpek ya, sen miydin İpek ya? Ya bizi nasıl heyecanlandırdın, evimize Spiderman geldi dedik ya.
Aa. Ya baksana ya.
Oh be. Biz de Spiderman geldi zannettik.
Evet, gerçek zannettik.
İnek möğümüz gidiyordu arkadaşlar.
Evet.
İnek möğe kavuştuk. Hadi bakalım bir arkadaşlara güle güle diyelim.
Evet, güle güle.
Görüşürüz.